Bir önceki dersimizde kart tıklandığında olacakları yaptık. Şimdi sıra eşleşme kontrolünde. Evet arkadaşlar. Eşleşme kontrolündeki mantığımız 750 milisaniyelik bekleme sonunda iki kartın eşleşip eşleşmediği kontrol edilecek. Bir. Aynıysa kalıcı olarak açılacak. Dikkatli olun çünkü artık eşleşti. Oyunun mantığı bu. Değilse kapanacak. Ardından da yeni seçim yapılabilmesi için temizlenecek. Peki öyleyse devam edelim. Yine bir private void geri değer döndürmeyen metotla devam ediyoruz. Private void metodumuzu yazıyoruz. Eşleşme kontrol zamanı, eşleşme kontrol zamanı alt çizgi tick diyorum ben buna. Burada önemli. Geçen ders anlatmıştım neler olduğunu. Burada diyeceğim ki object sender events event args diyeceğim. E ile bekleyeceğim. Tamamdır. Evet. Şimdi zamanlayıcı durdurulur. Çünkü bir kez çalışacak o. Diyeceğim ki eşleşme kontrol zamanı nokta stop. Daha önce bir kere çalıştırmıştım onu. Kartlar eşleşirse, yani aynı sembole sahipse onları kalıcı olarak açık tutacaktım. O zaman if ile, yani ancak if ile söyleyebilirim. Bakın tekrar söylüyorum. O kadar güzel bir ders. Oyun yapmaktaki amaç heyecan uyandırmak ama esas amaç algoritma mantığını, yazılım mantığını tam olarak oturtmak. İlk seçilen değişkenim zaten vardı benim. Nokta bunun tag'i toString dedikten sonra eşitse eğer, bakın ikinci seçilen nokta tag nokta toString. Aha da bunlar zaten eşitse şimdi ne oluyor? O zaman ben ilk denemede yakalamış oluyorum. Bu iki kart artık kapanmayacak. Yani devre dışı bırakacağız. O zaman ilk seçilen nokta enabled eşittir tabii ki false, butonu kapatıyorum. Harika. İkinci seçilen nokta enabled eşittir yine false. Abi tutturdun sen bunu. Bunları kapattık diyoruz. Sonra geldim else. Bakalım şimdi neler olacak. Tutturma, eşleşme yaşanmadıysa. Eğer eşleşmiyorsa kartları tekrar kapatacağım. Diyeceğim ki ilk seçilen nokta text. Neydi benim text'im? Ne atamıştım? Soru işareti. Çok güzel. İkinci seçileni de nokta text eşittir soru işareti ile tekrar dolduracağım. Şimdi seçimleri sıfırlamam lazım çünkü yeni seçimler başlayacak. O zaman ilk seçim, ilk seçilen eşittir null.
İkinci seçilen eşittir null butonlarımı. Evet, sıfırladım. Şimdi o kadar seçtim, o kadar seçtim ki en sona geldiysem ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım. Oyun bitirme kontrolü. Oyun bitirme kontrolü. Çağır ve kontrol et diyeceğim. Evet, ben burada tekrar söylemek gerekirse 750 milisaniyelik bir bekleme sonunda kartların, ilk seçtiğim kartların eşleşip eşleşmediğini kontrol ettim. Eğer eşleştiyse bunları artık kalıcı olarak kapattım. Eğer eşleşmediyse tekrar üzerine soru işaretleri koydum ve hepsini sıfırladım. Seçilenleri sıfırladım ve oyun bitirme kontrolünü çağırdım. Burada şimdi oyun bitirme kontrolünü yazmam lazım. Oyun bitirme kontrolünü yazmam lazım. Haydi bakalım. Private, yine void. Çok kolay buradaki mantık. Oyun, şöyle yazı vereyim hemen. Oyun bitirme kontrolü. Bunun da kızgınlığını geçirtelim. Peki oyun bitirme kontrolü nasıl çalışacak? Tüm kartlar doğru şekilde eşleşip devre dışı bırakıldıysa oyun bitecek. O zaman ben devre dışı bırakılmaları kontrol edeceğim ve en sonunda kullanıcıya bir tebrik mesajı gönderebilirim. O zaman paneldeki tüm kontroller tek tek kontrol edilir. Algoritma mantığında tek tek tüm kontrol diyorsa nedir? Bir döngü kullanılacak. Elimde de liste olduğuna göre for each ile çok güzel bir döngü yapısı kurarım ben. For each ile çok güzel döngü yapısı kurarım. Paneldeki tüm kontrolleri tek tek kontrol ettiririm. Aynen kontrol şurada yazdığımız, hatırlıyorsunuz. Tüm table layout'u dolaşacağım. Kontrol, table layout'taki kontroller anlamında diyorum. Eğer hala aktif buton varsa oyun bitmemiş demektir. İşin Türkçesi bu. Eğer halen daha aktif buton varsa oyun bitmemiştir. Nasıl kontrol edeceğim aktif butonu? Kontrol is button, buton, buton ve kontrol enabled. Ben burada false yaptım ya bunları, bakın. Halen daha enabled varsa dolaşıyorum. Dolaştıklarımın arasında bir tane enabled varsa hemen burada abi bekle bunu. Beklemeye al. Çık dışarı. Bir daha kontrol et. Bir daha kontrol et. Bir daha, bir daha kontrol et. Hepsi false'sa o zaman abi çık bu if'ten dışarıya. Çık çık. Döngüden de dışarıya çık. Çık döngüden de dışarıya. Eğer yukarıdaki koşullar girilmediyse oyun bitmiştir. Ne yapacağım ben burada o zaman? Mbox kullanıcıya bir tebrik mesajı göndereceğim. Diyeceğim ki tebrikler.
Tüm eşleşmeleri doğru yaptınız diyeceğim ve böylece tebrik mesajını da göndereceğim. Evet. Şimdi test kısmına geldik. Bakıyorum bir ne kadar sürmüş. 7 dakika olmak üzere. Burada durduralım. Test kısmını bir sonraki derse bırakalım. Varsa hatalarımız giderelim. Bay bay.